Sevgili dostlar, Aile Çay Saati programımıza hoş geldiniz. Bu haftaki e, konumuz inşallah Allah'ı gösteren delillere devam etmiş oluyoruz. Geçen hafta Allah'ı gösteren deliller e, birinci bölümünü e, paylaşmıştım sizlerle. Orada Allah'ı gösteren birkaç tane e, delil üzerinde durmuştuk. Bugün de inşallah Allah'ı gösteren e, deliller ikinci programımızı yapmış olacağız. Aile Çay Saatimizin de e, yedinci bölümü. E, şayet e, sizler eğer bu programın tanıtım videosunu seyretmediyseniz öncelikle tanıtım programını seyretmenizi öneriyorum. E, aynı şekilde burada konuştuğumuz içeriği de e, videonun altına e, yazı olarak koymuş olacağım. İsteyenler oradan da içeriğe ulaşabilirler. Bugün e, inşallah e, Allah'ı gösteren e, deliller üzerinde duracağımızı ifade ettik. Bugün sanat delili üzerinde e, duracağız. Birinci delilimiz sanat delili. E, Allah Celle Celaluhu her şeyden e, çok muhteşem bir e, sanat e, yaratmış, çok muhteşem bir sanatı var etmiş. E, kainatta nereye bakarsak Allah'ın yarattığı bütün eşya ve hadiselere baktığımızda bu mükemmel sanatı görebiliriz. Mesela e, sizler de e, kendi aile çay saatinizde insanlara, hayvanlara, bitkilere ve buradaki muhteşem sanata odaklanarak e, hangi hayvanlardan veya hangi insanlarda, hangi bitkilerde muhteşem sanat var veya bu muhteşem sanatın olmadığı e, insan, hayvan ve bitki var mı? Bunları e, müzakere edebilirsiniz. Özellikle e, şunlar üzerinde bir fikir olması hasebiyle bir örnek olması yönüyle mesela kamuflajlı hayvanlara bakabilirsiniz. Kamuflajlı hayvanlar varlıklarını nasıl devam ettiriyorlar, kendilerini nasıl koruyorlar, Allah onlara nasıl böyle bir e, kamuflaj e, yaratmış, onlara nasıl böyle bir özellik vermiş, e, bunları inceleyebiliriz. Mesela e, kutuplara dayanıklı ayılara bakabiliriz. Kutuplar o soğuk içerisinde e, nasıl yaşıyorlar? E, onların özellikleri nelerdir? E, bunlar e, paylaşılabilir. Bir diğeri mesela çöl iklimi için iyi bir birlik olan develer. E, malumunuz Kur'an-ı Kerim'de اَفَلَا يَنْظُرُونَ اِلَى الْاِبِلِ كَيْفَ خُلِقَتْ buyurmakta. Devenin yaratılışına bakmazlar mı buyuruyor. Bizler de mesela devenin özelliklerine bakabiliriz. Deve nasıl bir binek, nasıl bir hayvan, nasıl yaşıyor çölde, o kadar e, saat yol gidiyor ve e, kumda hiç batmadan yürüyebiliyor ve koşabiliyor e, bu hayvanlar. E, bunlar nasıl yaratılmış, bunların özelliklerine buradaki muhteşem sanata bakabiliriz. Diğer taraftan e, mesela geyiklere bakılabilir yine, özellikle e, kamuflajlı hayvanlar e, bahsinde de belki üzerinde durulabilir. E, geyiklerin işte dallar gibi, onların e, ağaç dalları gibi e, boynuzları var. Onlar bakıyorsunuz, uzaktan baktığınızda bir ağaç gibi görüyorsunuz. Allah neden onlara bunu bu şekilde vermiş? Bunun maksadı nedir? E, nasıl böyle bir muhteşem bir sanat oluşmuştur? Bunlar üzerinde de e, durulabilir. Bunlar müzakere edilebilir. Ee, özellikle şöyle bir sorunun çok faydalı e, olduğunu düşünüyorum. Özellikle e, mesela e, biz çocuklara şöyle bir soru sorabiliriz. Siz bir insanı e, yapacak olsaydınız veya bir insanı çizecek olsaydınız nasıl çizerdiniz? Herkes bu anlamda kendi fikrini paylaşabilir. Nasıl bir insan hayal ediyor, nasıl bir varlık çizerdiniz? Bununla alakalı herkes aslında bir kağıt kalemle böyle bir idealindeki insan prototipini çizebilir ve bunlar üzerinde müzakere edilebilir. Mesela gözlerimizin yeri nasıl? Gözlerimiz e, ideal yerde mi? Kulaklarımızın yeri nasıl? Kulaklarımız e, ideal bir yerde mi duruyor? Başımızın duruşu, e, diğer taraftan kollarımız, ayaklarımız, burnumuz, dilimiz, boğazımız ve bunların yeri e, nasıldır? Ayaklarımız, kollarımızın uzunluğu, e, ayaklarımızla irtibatlı mıdır? Omuzlarımızın şekli e, gibi bütün bunların hepsini müzakere edebiliriz. E, en nihai noktada e, şunu fark etmiş olacağız ki Allah Celle Celaluhu insana en mükemmel şekilde ne yapmıştır? Yaratmıştır. Rabbimiz Tin suresinde لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ buyuruyor. Biz insanı en mükemmel şekilde yarattık diyor Rabbimiz. Peki bu mükemmellik bütün türlerle ilgili midir? Veya her bir varlık ayrı ayrı, özellikle insana bakan boyutuyla her şey mükemmel mi yaratmıştır Allah? Bunlar içerisinde çürükler yok mudur? Bazı organları, uzuvları çalışmayan varlıklar yok mudur? Buna bunu müzakere edebiliriz. Çünkü insanı en mükemmel şekilde yarattık derken mesela çocuklarımızın akıllarına şöyle bir şey gelebilir. Evet, gerçekten bazı insanların bir takım engelleri olabilir. Ben bu insan mükemmel değil midir şeklinde bir soru akla gelebilir.
Biz bu anlamda bu mükemmelliği canlı türleriyle ilgili olduğunu söyleyebiliriz. Yani aslında bu canlı türü, canlılar türü ve insan insanın geneline baktığınızda çok mükemmel yaratılmıştır. Ama o türler içerisinde sadece insanla alakalı değil, diğer varlıklarla alakalı da aynı şeyler söylenebilir. O türler içinden mesela bazı elmalar çürük olabilir, bazı insanlar engelli olabilir, bazı hayvanlar Allah farklı yaratmış olabilir, bazı eksiklikleri olabilir. Mesela bazı arılar bal yapmayabilir, bazı yarasaların radarı çalışmayabilir, bazı aslanlar kedi gibi olabilir. Veya bazı insanlar akıllı olmayabilir, aklı vardır ama aklını kullanmaz. Dolayısıyla bu aslında o insan türüne, o canlı türüne, o, o türe herhangi bir kusur getirmiyor. Yani bu canlının, bu varlığın türüyle alakalı, o türden baktığımızda canlının türleriyle alakalı bir mükemmellik vardır. Ama içerisinde elbette e, falsoz olanlar, bozuk olanlar veya e, Allah'ın yaratmış olduğu o mükemmelliği kullanmayarak e, böyle bir e, şey olabilir. Ama genel itibariyle Allah e, insana e, bakan boyutuyla insanı en mükemmel şekilde yarattığını ifade buyurmaktadır. Bir diğer delil, e, teselsül delili, silsile demektir. E, bunu kim yaptı, şunu kim yaptı, bunu kim yaptı? Peki bunların ilkini kim yaptı? E, bu şekilde silsile yoluyla e, her bir varlık için aynı şeyi düşünebiliriz. Bunu bir noktaya kadar götürebiliriz ve bunu ilk yapan biri vardır. Biz o ilk yapana ulaşmış olacağız. Mesela elmaya bakarken elmayı kim yaptı? Ağaç yaptı. Ağacı kim yaptı? İşte ağacın fidanı. Ağacın fidanı nasıl oldu? İşte toprak oldu. Toprak nasıl oldu? Meyvenin çekirdeğiyle oluşmuş oldu. Peki çekirdeği kim yarattı? İşte burada önemli olan soru şu, bu ilk çekirdek nasıl oluştu? Bunu kim yaptı? Biz buna bu silsile yoluyla Allah'a ulaşabiliriz. Yani en nihai noktada mutlaka ilk eylemi yapan, ona ilk hareketi veren birisinin olması gerekiyor. Özellikle o ilk hareketin nasıl oluştuğunu anlamak önemlidir diye düşünüyorum. Yine daha önce de ifade etmiştim. Özellikle buradaki kavramlar belki çocuklarımızın aklında kalmayabilir. Sadece bunların onların anlayacağı şekilde ifade etmek gerekiyor. Onlarla beraber bunları müzakere etmek gerekiyor. Bir diğer delil, yine Allah'a götüren delillerden bir tanesi hikmet ve gaye delilidir. Yaratılan her bir şeyde mutlaka bir hikmet vardır. Allah boşu boşuna yaratmamıştır. Hiçbir şey boşuna yaratılmamıştır. Mesela daha önceden de, önceki dersimizde de bunun üzerinde durmuştuk. Yılanların ve akreplerin yaratılması, bazı böceklerin yaratılması, bazı virüslerin yaratılması, mikropların yaratılması gibi bir sürü şeyler vardır. Bunları Allah'ın hangi alanda istihdam ettiğine bakmamız gerekiyor. Acaba Allah bunları yarattı, neden yarattı? Niçin Allah böyle bir varlık yarattı? Onların kainatta gördüğü işe bakarak bunu anlamaya çalışabiliriz. Mesela topraktaki böcekler toprağı havalandırıp onu bereketlendiriyor. Allah onlara böyle bir vazife ve sorumluluk yüklemiştir. Sevmediğimiz bir eşya ve yaratılana nasıl yaklaşmalıyız? Bununla alakalı şöyle düşünebiliriz. Allah bunu neden yaratmış? Bunu anlamaya ve onu keşfetmeye çalışırız öncelikle. Acaba Allah bu varlığı niye yarattı? Ama yine aynı noktada biz her şeyi anlayamayabiliriz, anlamaya çalışırız fakat bazı hikmetlerini bilemeyebiliriz. Biz araştırdıktan sonra, onu keşfetmeye çalıştıktan sonra yine de anlayamazsak şöyle yaklaşabiliriz elbette. Bunun yaratılmasında mutlaka bir amaç vardır. Allah bunu mutlaka bir amaç için yaratılmıştır ama ben şu anda bu amacı anlayamadım veya bu noktaya ulaşamadım denilebilir. Ve bunun üzerinden araştırmalara devam edilir. Yani orada evet ben bunu anlayamadım, demek ki bunda vardır bir hikmet, artık sorgulamayayım anlamı çıkmaz. Burada insanların mutlaka bunu sorgulayıp Allah'ın onu niçin yarattığını anlaması ve bunu anlamaya çalışması gerekiyor diye düşünüyorum. Bir diğeri yine yardımlaşma delili diyebiliriz. Yardımlaşma delili de özellikle dünyada muhteşem bir düzen var. Dünyadaki düzene baktığımızda gerçekten muhteşem bir düzen var. Güneş, su, buhar, rüzgar, yağmur, orman, bitkiler ve hayvanlar ve insanlar. Tabiri caizse çok muhteşem bir düzen içerisinde, bir sistem içerisinde e, varlıklarını devam ettiriyorlar. E, ve bunlar arasında, insanlar arasında bir dayanışma, güneş, su, buhar, rüzgar, yağmur, toprak, bütün bunlar, orman, bitkiler, hayvanlar, insanlar hepsi sanki adeta birbirine yardımcı olmak ve birbirinin ihtiyacını gidermek adına gayret gösterdiklerini söyleyebiliriz sevgi ilahi ile. Sadece bunlar içerisinde insanlar akıllı varlıklardır. İnsanlar kendi iradeleriyle hareket etmekte.
Ama diğer tarafta yaratılan bu varlıklar sevki ilahi ile hareket etmekte ve birbirinin yardımına koşmaktadırlar. Hayvanlar arasında nasıl bir dayanışma vardır? Bunu da yine müzakere edebiliriz. Yani hayvanlar nasıl birbirine yardımcı oluyor? Özellikle sürü halinde uçan kuşlar, koyunların sürü halinde yaşaması vesaire. Bütün bunları anlamaya çalışabiliriz. Bazen gerçekten insanlar da böyle bazen kendi akıllarını kullanmayıp tabiri caizse sürü halinde yaşamaya çalışan insanlar da olabilir elbette. Ama Allah insanlara akıl vermiş. Bu aklın gereğini yerine getirmeleri gerekiyor diye düşünüyorum. Bir diğer delil temizlik delili. Bu da yine Allah'a götüren delillerden bir tanesi. Doğada, tabiatta böyle bir düzen var. Doğa kendi kendini temizliyor. Mesela bakterilere baktığımızda bakteriler toprağı temizliyor, toprağın içerisindeki böcekler toprağı havalandırıyor ve toprağın daha verimli hale gelmesine vesile oluyorlar. Deniz canlılara baktığımızda deniz canlıları denizi temizlemektedirler. Rüzgar, kar ve yağmur yine içinde yaşadığımız dünyayı temiz hale getiriyorlar. Tabiri caizse onları yıkıyorlar. Bir takım mikroplardan arındırmış oluyorlar. Yine ölen bir leşi diğer hayvanlar yiyerek ne yapmış oluyorlar? Yine kainatta bu temizliğe katkıda bulunmuş oluyorlar. Bir diğer e, delilimiz de simalar delili, yani insanların yüzü. İnsanların e, bugüne kadar yaratılmış olan hiçbir insanın yüzü birbirine benzememekte. Bundan sonra yaratılacak insanların da yüzleri birbirine benzemeyecektir. E, belki şekil itibariyle benziyor ama e, onların ifade ettiği mana Allah Celle Celaluhu'nun orada saklamış olduğu onların her bir insana has ayrı bir e, şey ifade etmiş oluyor. Evet, insanların yüzü de aynen insanların imzası gibidir. Her bir insanın yüzü sadece ona aittir. Ve Allah bu şekilde bir e, imza atmıştır tabiri caizse her bir insan için. E, diğer tarafta Kur'an delili ve peygamberler delilinden de bahsedebiliriz. Bunlar da bizi Allah'a götüren delillerdendir. Allah Celle Celaluhu sadece Kur'an-ı Kerim değil, aslında daha önce de Kur'an'dan önce de Tevrat, Zebur, İncil gibi kutsal kitaplar göndermiş ve bizim belki bilmediğimiz daha başka peygamberlere de e, kitaplar göndermiş olabilir. Bazı peygamberlere sayfalar göndermiş. Bütün bunların hepsinde Allah Celle Celaluhu e, özellikle son e, gönderilen kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim, orada da kendi varlığıyla alakalı, kendisine nasıl ibadet edilmesi gerektiğiyle alakalı bir sürü ayet-i kerimelerde bunu ifade etmiştir. Nasıl bir yol takip edileceğine e, kendi e, kitabında ifade buyurmuştur. Yine diğer tarafta peygamberler delili, Allah e, binlerce peygamber göndermiş ve bütün bu peygamberlerin hepsi e, ve peygamberler yolunda giden evliyalar, velilerin, büyük zatların hepsi Allah'ın var olduğunu ve e, insanların Allah'a kullukta bulunmaları gerektiğini ifade etmişlerdir. Peygamberleri de takip ettiğimizde e, Allah'a bizi götürmüş olacaklardır. E, son bir delil de vicdan delilidir. Vicdanda bozulmamış bir vicdan, saf, temiz bir vicdan mutlaka e, Allah'ı bulacaktır. Allah'a e, belki yine Maturidi e, akaidine göre e, insanlar Allah'a ibadet etmekle mükellef değillerdir. Ama en azından Allah'ın varlığını e, bulabilirler diyoruz. Peki bütün bu delillerin hepsi bize neyi anlatıyor? Bütün bu delillerin hepsi bize Allah'ı anlatıp tanıttırıyorlar. Allah bizi niye yarattı? Evet, bu sorunun cevabı da e, yine ayet-i kerimede ifade edildiği üzere e, وَمَا خَلَقْتُ الْاِنْسَ وَالْجِنَّ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. İnsanları ve cinleri sadece e, bize kulluk etsinler diye e, yarattık buyuruyor Rabbimiz. İnsanlar ve cinleri sadece Allah'a kulluk yapsınlar diye Rabbimiz onları yaratmış oluyor. İnsanların asıl vazifesi Rabbini tanımak, ona kulluk etmektir. Evet, çok teşekkür ediyorum. Eğer sürçülisan ettiysek affola. İnşallah e, Allah'ı gösteren delilleri e, burada e, noktalamış oluyoruz. İnşallah bunları e, özellikle bir önceki e, konumuzda e, da yine Allah'ı gösteren deliller, ondan önce de Allaha iman bahsinde bunları işlemiş oluyoruz. E, İnşallah önümüzdeki hafta, iki haftada yine e, iki belki üç hafta Allah'ın zatı ve sıfatı sıfatları üzerinde durmuş olacağız. Onlar bize neler anlatıyor? Bunları da inşallah anlamaya gayret göstereceğiz. Herhangi bir isteğiniz, sorunuz ve öneriniz olursa buradaki iletişim adresimizden bize ulaştırabilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum. Sürçülisan ettiysek affola. Allah'a emanet olunuz.